Bu Kunal'dır. Kunal sen...
Sevgili karım, bu saygın kadınlar seni görmek istiyor.
Kardeşlerim, bu başkalarının kocalarına kur yapan ahlaksız kadının biridir. Utanmadan başkalarının kocalarını ayartıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Sessiz ol.
Bırakın, bırakın elimi lütfen.
Bir kadın olarak senin başkasının kocasını çalmaya ne hakkın var ha?
Sen ne yaptığının farkında mısın? He, söylesene. Sen kadın milletinin yüz
İyi bir dersi hak ettin.
Bırakın, lütfen,
Hadi.
karasısın, anladın mı?
lütfen.
Hadi.
Hayır, hayır, yalvarıyorum size.
Buraya gel.
Buraya,
Toplumun yüz karasısın.
Lütfen bırakın,
bunun hesabını vereceksin.
Sen toplumun yüz karasısın.
anlamıyorsunuz.
Ama sen de hiçbir işe yaramayan bir adamsın. Güçlü görünüyorsun ama gerçekte sadece işe yaramaz adamın tekisin.
Ne dedin sen? İşe yaramaz adamın tekiyim ha?
Bu toplumda kalmayı hak etmiyorsun.
Bu toplumda kalmayı hak etmiyorsun. Sen burada
Hayır,
Hadi.
kalamazsın.
lütfen, yalvarıyorum.
Kalamazsın. Defol git.
Seni burada barındırmayız.
Lütfen bırakın, bırakın gideyim.
Sen toplumun utanç kaynağısın.
Dışlanmayı hak ediyorsun.
Yapmayın, ne olursunuz.
Rezil. Dışlanmayı hak
Defol git buradan.
Lütfen.
ediyorsun. Defol buradan.
Yapmayın böyle,
Defol,
Sen
lütfen.
istemiyoruz seni burada.
Yalvarıyorum size.
kovulmayı hak ediyorsun.
Kötü bir kadınsın.
yaşamaya hakkın yok.
Senin burada yaşamaya hakkın yok.
Onu buradan kovalım.
Kötü örnek oluyor. Onun burada
Yaşamaya hakkı
Nasıl böyle bir şey
yaşamasına hakkı yok.
yok.
yapabildin? Sen gerçekten çok
Kadın milletinin
Burada yaşayamazsın.
aşağılıksın. Bunu nasıl yapabildin he?
utancısın sen. Buralarda duramazsın.
Söylesene.
Biliyorsun ki o benim kızımın çocukluk arkadaşı. Ne zaman başı sıkışsa benim kızımdan yardım isterdi. Kızım onun evinde kalmasına izin verdi. Buna karşılık o kızımın kocasına göz koydu. Ailesini yıktı. Lütfen siz söyleyin. Böyle bir kadının toplumda yaşamasına izin mi vereceksiniz? Sizce bu kadın aramızda yaşamayı hak ediyor mu? Kimin kocasını gözüne kestirdiğini bilemezsiniz. Böyle kadınlardan bu beklenir. Gelirler ve evlilikleri yıkarlar.
O arkadaşını
O
Git buradan.
bile aldattı.
arkadaşını bile aldattı.
İstemiyoruz artık seni.
Kovun onu.
Kovun onu.
Senin hiç onurun yok mu ha?
Atın bunu içinizden.
Onu kovun buradan.
Sen nasıl bir
Burada
Burada kalmayı hak
kadınsın?
istemiyoruz onu.
etmiyor. Tam bir düzenbaz.
Ahlaksız.
Git artık buradan.
Burada kalmayı hak etmiyorsun sen.
İstemiyoruz. Pisliğin tekisin
Evet, o bir
Tam bir
sen.
günahkar.
düzenbazsın.
O bir
Ne
Seni
Arkadaşına böyle bir şey nasıl
günahkar.
burada kalmasını istemiyoruz.
yapıyorsunuz?
yapabildin?
Lütfen,
O tam bir
Onu
lütfen kenara
zavallı.
korumayın. Ne yaptığını biliyor
çekilin. Lütfen,
Atın
musunuz?
lütfen çekilin.
onu.
Evet, o bir
Arkadaşına
Çekilin lütfen.
zavallı.
O bir
Şuna
ihanet etti o.
Çekilin.
günahkar, ne yapıyorsun?
baksana.
Ne olursa olsun o benim karım. Kendisi çok iyi kalpli ama başka erkeklerle olmayı seviyor. Aslında çok evcimendi. Ama evimizi terk etti. Hadi bana yapacağını yaptın ama neden başka birinin yuvasını yıktın? Neden günahkar oldun?
E, yalan söylüyor gerçekten. Bu, bu- bunların hepsi yalan.
Neden başkalarının yuvasını yıktın? Tanrı seni nasıl affetsin?
Arkadaşının kocasıyla gönül eğlendirdin. Söyle bize, daha kaç kişiyi buraya çağırdın ha? Söyle, daha kaç yuvayı yıktın?
Bize gerçek yüzünü göster. Hadi bize gerçek yüzünü göster.
Git buradan, istemiyoruz seni.
Evet, bize kim olduğunu söyle.
İstemiyoruz dedik.
Dövün onu.
Bize doğruyu söyle. Hadi söyle bana, hadi. Söyle artık.
Ba- ba- bana bir şans verin. Ben, ben... Lütfen. Sa- sadece bir şans verin bana.
Kimse sana yardım etmez. Sen sadece cezalandırılacaksın. Öyle bir ceza ki ömür boyu unutamazsın.
Lütfen, lütfen. Ba- bana yardım et, ne olursun.
Hayır, defol buradan.
Lütfen biri bana yardım etsin. Lütfen,
Defol.
Hem de arkadaşına ihanet etmişsin.
lütfen. Bir telefon edeyim. Ne olursunuz bir yardım
Utanmaz,
Çekil git buradan.
edin.
defol.
Onu burada istemiyoruz.
Bırakın onu gitsin.
Arkadaşının yüzüne bakabiliyor musun?
Onu burada istemiyoruz.
Uğraşmayın şununla.
Söylesene.
Sen
Onun ne yaşadığını
Defol buradan.
kendi işine bak, bize karışma.
hissettin mi hiç? Hiç düşündün mü bunları?
Sana hiçbirimiz yardım etmeyeceğiz.
Kimse sana yardım edemez, anladın mı?
Hadi seni.
Hissettin mi?
Ne duruyorsun?
Sana kimse yardım edemez.
Yüzümüze.
Fark ettin mi? Kadınlar diğer kadınların en büyük düşmanıdır. Bundan sonra adın karalanmış durumda. Bu işler böyledir Nandini.
Ne kadar masum ve güzel görünüyor. Bu güzel yüzün arkasında ne pis bir ruh var. İğrenç. Güzelliği ve gücü sayesinde başkalarının kocalarını ayartmak için tuzağına düşürür. Sıradan kadınlar bunu yapamaz. Bakın kızımın kocasını elde etmek için sariler, makyaj, takılar, kınalar ve diğer her şeyi denedi. Ona öyle bir ceza verilmeli ki bir daha aynada kendine bakamaz. Ve bir daha kimsenin kocasına göz dikemesin. Onun için ona öyle bir ceza verilmeli ki o pis ve iğrenç yüzü ortaya çıkarılmalı. Onu cezalandırmamız lazım.
Evet, cezalandırılmalı.
Evet, cezalandırılmalı.
Git.
Kesinlikle cezalandırılmalı.
Evet.
Onu istemiyoruz.
Onu cezalandıralım.
Senin gibi bir kadını kabul etmiyoruz.
Bunu hak etti.
Görmek de istemiyoruz.
O kadın milletinin yüz karası.
Defol buradan. Kadınların yüz karası.
Bizi rezil et.
Evet, kesinlikle onu
Nasıl böyle bir şey yapabildin?
Cezalandırılmalı.
cezalandırmalıyız.
Vicdanın el verdi mi söylesene.
Nandini'nin ev sahibi beni aramış. Ne oluyor?
Alo.
Doktor Kunal mı?
Evet.
Ben Baktani efendim. Ben Nandini Thakur'un ev sahibiyim. Size güvendim ve daireyi size kiraladım. Neden Nandini Thakur'u buraya getirdiniz? O kötü işlere karışmış bir kadın. Başkalarının kocalarını baştan çıkaran biri o.
Özür dilerim. Siz ne demeye çalışıyorsunuz?
Büyük bir kadın grubu Nandini Thakur'un dairesinde şu anda.
Nasıl? Nasıl bir grup?
Nasıl olacak? O benim ve Muhit'in adını kötüye çıkarttı. Bu saçmalığı hoş göremeyiz. Yalnızca saygın insanlar burada yaşayabilir. Burada Nandini Thakur gibi kadınlara asla yer yok.
Aman tanrım. Nandini.
Sevgili karıcığım, şimdi cezanı çekeceksin. Sevilmeye hasretsin, öyle mi? Bakalım seni kim kurtaracak? Koruman bile ortada yok bugün.
İnsan dostuna böyle bir şeyi nasıl yapabilir? Sen bu cezayı hak ettin.
Hayır!
O başkalarının kocalarını tavlayan pis ve iğrenç bir kadın. Kızım ona evinde yer verdi. O karşılığında kocasını elinden aldı. Bunlar nasıl kadınsa, nereye giderlerse gitsinler birilerinin kocalarını kandırırlar.
Ne olursa olsun o benim karım. Ama başkalarıyla olmayı seviyor.
Onu öyle bir cezalandırmalıyız ki bir daha aynada kendisine bakamasın. Ve bir daha diğer kadınların kocasına göz koymasın. O pis ve iğrenç yüzü ortaya çıkarılmalı.
Cezalandırılmalı. Şimdi masumu oynuyor. Bu dairede başkasının kocasıyla gönül eğlendirdi. Senin yüzünü siyaha boyayıp buradan yollayacağız. Sen kadınların imajını lekeledin. Kocanı da aldattın. Yüzünü siyaha boyamamız ve kovmamız lazım seni. Sana dersini vereceğiz edepsiz kadın. Gününü göreceksin sen.
Arkadaşını aldattın, ona dersini verdin. O seni hep seviyordu ama. Nandu da Nandu, Nandu da Nandu. Bu kadar insan içinde onu hedef aldın. <laughs> Bilir misin senin gibi kadınlara biz ne deriz? Ha? Başkasının yuvasını yıkan, senin gibi hainlere ne denir bilir misin? Şimdi seni ve Kunal'ı mahvedeceğim işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.